Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle bugün final okulları tarafından yapılan final yayınlarına ait temel yeterlilik deneme sınavı bir numaralı deneme sınavına ait fizik soru çözümlerini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet, hemen vakit kaybetmeden kitapçığımızın fen bilimleri testini açalım ve sorularımızı çözmeye başlayalım. Kitapçığımız gördüğünüz gibi arkadaşlar A kitapçığı. Fen bilimleri testindeki fizik sorularını çözüyoruz. Evet, birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Bir basınç kaldırma kuvveti içerikli bir soru arkadaşlar. Hemen bakalım. İçinde su bulunan kabın tabanına bağlı balon şekildeki konumda iken bağlı olduğu ip biraz kısaltılarak aynı noktaya geri bağlanıyor diyor. Evet, ipi kısaltıp tekrar aynı noktaya bağlıyoruz. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. İpin hacmi önemsenmiyor diyor arkadaşlar. Şimdi bakın, balonu ipi kısaltıp biraz daha aşağıdan, yani pardon biraz daha ipi kısaltıp yine aynı yerden bağladığımız zaman arkadaşlar ne olacak? Bu ipin seviyesi aşağı geldiğinde bu balonun üzerinde kalan, hadi diyelim ki balon şöyle olsun. Balonun üzerinde kalan sıvı seviyesi ne olacak arkadaşlar? Şuradaki seviye ilk durumuna göre artmış olacaktır. Dolayısıyla balona yukarıdan gelen toplam basınç nedir arkadaşlar? Burada hemen onu ifade edelim. Toplam basınç. Şu ayarımızı bir düzeltelim. Evet. Buradaki toplam basınç sıvı yüksekliği artacağı için ne olur arkadaşlar? Artar. O halde diyoruz ki balona dışarıdan gelen basınç arttığı için balonun iç basıncı da ne olmak zorunda? Artmak zorunda. Dolayısıyla balonun iç basıncı artınca hacminin ne olması lazım arkadaşlar? Azalması gerekiyor. O halde balonun hacmi biraz daha küçülecek ve bu konuma gelecek. Dolayısıyla bu durumda sıvı seviyesi ilk durumuna göre biraz daha ne yapmak zorunda? Aşağı doğru gelmek zorundadır. O halde H suyun yüksekliği değişmez diyor. Halbuki ne oldu? Aşağı getirdik. Yani şuradaki seviye H üssü oldu ve H üssü seviyesi H seviyesinden daha küçüktür arkadaşlar. O yüzden yükseklik azalmıştır. Yani birinci yargımız doğru olmaz. K noktasındaki sıvı basıncı azalır diyor. E, sıvı basıncı H çarpı D çarpı G olduğuna göre sıvı yüksekliği azaldığına göre sıvı basıncı da ne olmak zorunda? Azalmak zorunda. O yüzden ikinci yargımız doğrudur arkadaşlar. İpteki gerilme kuvveti diyor. Hemen şunu yazalım bakın. Aşağı doğru bir ip gerilmesi var değil mi? Yukarı doğru ne var arkadaşlar? Bir kaldırma kuvveti var. Artı bir de aşağı doğru ne var? Balonun ağırlığı var. Dolayısıyla buradaki denge denklemimiz şudur arkadaşlar. T artı G eşittir F K. O halde bu denge denklemine göre balonun hacmi azaldığına göre balonun hacmi azaldığında kaldırma kuvveti, onu da buraya yazalım. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvıdır. Dolayısıyla batan hacim azalınca kaldırma kuvveti ne olacak arkadaşlar? Azalacaktır. O halde bu eşitlikte kaldırma kuvveti azaldığı için, yani eşitliğin sağ tarafı azaldığı için sol tarafında azalması lazım. Dolayısıyla cismin yani balonun ağırlığı aynı kaldığından ipteki gerilme kuvveti de azalır diyoruz. Dolayısıyla üçüncü yargımız da doğru olur.
O halde iki ve üç doğru olduğu için birinci sorunun doğru cevabını C seçeneği olarak işaretliyoruz. Evet, geçiyoruz ikinci sorumuza. Sabah uyanan Buğra saatine bakıp saatin sekiz otuz olduğunu gördükten sonra kahvaltı hazırlanana kadar bazı gözlem ve ölçümler yapmak istiyor. Önce çalışma masasının bir kenarını metre ile ölçüp bir buçuk metre buluyor. Sonra çantasının ağırlığını dinamometre ile ölçülüp kırk Newton buluyor. Daha sonra elektrik panosunu açıp sayaca baktığında iki yüz yirmi volt ile çalıştığını görüyor. Maşallah Buğra'nın da sabah sabah yapmadığı yok yani. En son olarak da çaydanlığın içindeki suyun sıcaklığını termometre ile ölçülüp altmış santigrat derece buluyor. Buğra'nın yaptığı altı çizili gözlem ve ölçümlerden kaç tanesi temel büyüklük grubuna girer diyor arkadaşlar. E, o halde bize söylüyoruz. Temel büyüklükler, hemen yazıyorum arkadaşlar. Temel büyüklükler, sizin de söylediğinizi duyar gibiyim şu anda. Neydi? Kodluyoruz. Kısa muz. Yani kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zamandı değil mi arkadaşlar? O halde sekiz otuz diyor saatin, yani zaman gösteriyor arkadaşlar. O halde diyoruz ki burada bir zaman var. Zaman olduğu için temel bir büyüklüktür. bir buçuk metre diyor arkadaşlar. bir buçuk metre altı çizili yerde nedir bu? Uzunluktur. Dolayısıyla uzunluk bir nedir? Temel büyüklüktür. kırk Newton diyor arkadaşlar. kırk Newton bir ağırlık birimidir. Ağırlık temel büyüklük değildir. Türetilmiştir. iki yüz yirmi volt bir gerilim birimidir arkadaşlar ya da potansiyel fark birimidir. Dolayısıyla bu da gördüğünüz gibi bir temel büyüklük değildir. altmış santigrat derece biliyor arkadaşlar. Bu da diyor, diyoruz ki sıcaklık birimidir. Sıcaklık da tabii ki buradaki S harfi temel büyüklüktür. O halde ne olur arkadaşlar böylece? Zaman, uzunluk ve sıcaklık temel büyüklük olduğu için ikinci sorumuzun cevabı da ne oldu arkadaşlar? üç oldu. O halde C seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. Ve geliyoruz üçüncü sorumuza. Evet, elektrik devreleri var gördüğünüz gibi. Fizik laboratuvarında öğretmen özdeş pil ve özdeş lambalar ve ampermetre ile voltmetre kullanarak basit elektrik devresi hazırlayıp öğrencilere P R S anahtarları kapatıldığında hangi lambaların yanacağını sorduğunda Ali, Can ve Selim'den cevaplar alıyor. Buna göre öğrencilerden hangileri doğru söylemiştir diyor arkadaşlar. Bakalım Ali ne demiş birinci yargıda? İkinci devrenin yanacağını söylemiş arkadaşlar. İkinci devre yanacak. Şimdi anahtarı kapatıyoruz. Anahtarı kapattığımız zaman artı uçtan çıkan akım buraya kadar gelecek. Yukarıya veya aşağı doğru gidecek mi? Hayır. Voltmetreden akım geçmez. Buradan akım gitmez. Artı ampermetre boş tel olduğu için arkadaşlar akım bu teli dolanacak ve eksi uca ne yapacak? Gelecek. Dolayısıyla da ne yapacak arkadaşlar? Buradaki lamba diyoruz ki yanmaz. Dolayısıyla zaten ne demişti arkadaşlar? Ee, Ali de ikinci devreden yanmayacağını söylemişti. Dolayısıyla Çok özür dilerim. Ali ikinci devrenin yanacağını söylemişti. Halbuki biz yanmaz bulduk. O zaman Ali doğru söylemiyor arkadaşlar. Yanlış. Can ne demiş? Üçüncü devrenin yanmayacağını söylüyormuş. Anahtarı kapattığımız zaman artı uçtan ve buradaki artı uçtan çıkan akımlar birleşti, buraya geldi. Voltmetreden akım geçmez. Üst tarafta ampermetre ve lamba var. Ampermetre bir boş tel olduğu için lambanın üzerinden gitmeyen akım direkt devreyi tamamlar ve burada yine pillere gelir. Dolayısıyla direkt kısa devre yaptığı için arkadaşlar buradaki lambamız da ne yapmaz? Yanmaz. Bunun da sebebi söylediğimiz gibi bir kısa devredir arkadaşlar. Dolayısıyla Can üçüncü devrenin yanmayacağını söylemişti. Evet, bu doğru. Selim birinci devrenin de yanmayacağını söylüyor diyor. Anahtarı kapattığımız zaman arkadaşlar artı uçtan ve artı uçtan çıkan akımlar buraya gelir. Voltmetreden akım geçmez. Ampermetreden akım geçer ve devre bu şekilde tamamlanır. Dolayısıyla da piller tamamlandığı için devrede akım geçtiği için lambamız diyoruz ki arkadaşlar yanar. Ama ne demişti burada Selim? Birinci devrenin yanmayacağını söylüyor. O zaman bu da yanlış. Dolayısıyla sadece Can söylediği ifade doğrudur. İkinci yargı doğru olduğu için, yani Can'ın ifadesi doğru olduğu için üçüncü sorunun doğru cevabı da sadece Can ile B seçeneği olacaktır arkadaşlar. B şıkkında böylece işaretliyoruz. Evet, geçiyoruz dördüncü soruya. Bakalım hemen sorumuza. Yalıtkan iple asılı cisme K ve L yüklü cisimleri ayrı ayrı yaklaştırılınca, dikkat edin, K ve L yüklü cisimler ve nasıl yapılıyor arkadaşlar? Ayrı ayrı yaklaştırılıyoruz. İkisinin de X cismini çektiği gözleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Yük işaretlerini bilmiyoruz. O halde X cismi yüklü olabilir mi? Evet, olabilir. Neden olmasın? İkisi zıt işaretlidir arkadaşlar. K ve X veya L ve X zıt işaretlidir. Olabilir. Yani siz bunu artı dediğinizde X pekala eksi olabilir. Ya da siz bunu eksi dediğinizde X pekala artı olabilir. Değil mi? Aynı şey L için de geçerli tabii ki. O halde bu olabilir diyoruz. Bakın ihtimal götürüyoruz burada. X cismi nötrdür. Tabii ki K burada artı veya eksi, L burada artı veya eksi. X cisminin nötr olması durumunda yüklü cisim ne yapar arkadaşlar? Nötr cismi çeker. Dolayısıyla X'in nötr olma ihtimali de vardır. K cismi L cismini iter mi? Bu da olabilir arkadaşlar. Neden? K artı olduğu anda L de eğer artıysa dolayısıyla K ve L de diyoruz ki aynı işaretliyse birbirini itebilir. O halde bu da olabilir diyoruz. Dolayısıyla üç yargımız da doğru olabildiği için cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği olacaktır. Evet, geldik beşinci soruya. Bir optik renk sorusu arkadaşlar. Beyaz ışık altındaki panoya kırmızı zemin üzerine mavi renkle bir, siyah renkle iki, beyaz renkle üç yazılıyor. Mavi cam filtreli gözlük takan Orhan. Bakın mavi gözlük var. Ve kırmızı cam filtreli gözlük takan Eda. Evet, Eda'da da kırmızı gözlük var gördüğünüz gibi. Panoya beyaz ışık altında baktıklarında, evet buradan bir beyaz ışık gönderiyoruz. Beyaz ışık altında baktıklarında Hangi rakamları her ikisi de okur? Direkt görecekler yani. Farklı renkler olacak o zaman. Okumak ne demektir arkadaşlar? Farklı bir zemin rengi de farklı bir sayı rengi olacak demektir. Şimdi beyaz ışığı tuttuğumuz zaman arkadaşlar burada beyaz ışığı tuttuğumuz zaman bakın burada kırmızı kırmızı görünür zaten. Mavi de mavi görünecektir. Dolayısıyla Orhan <clears throat> kırmızıyı göremez. Fakat biri yani maviyi görür mü? Görür. O zaman Orhan biri okudu. Devam ediyoruz. Hep Orhan'dan gidiyorum şu anda. Beyaz ışık kırmızı zemine geldi. Kırmızı gitti. Maviden geçmez siyah. Beyaz ışık siyaha geldi. E siyah zaten gidecek. Yani hem zemin siyah gidiyor göze hem de iki numara yani rengin pardon sayının da rengi siyah olarak gittiği için komple zemini siyah göreceği için ikiyi okuyamaz arkadaşlar. üç numaraya bakıyoruz. üç numarada arkadaşlar ne olacak? Evet, beyaz ışık kırmızı zemine geldiğinde kırmızı gider. Tamam. Gitti. Beyaz ışık ise arkadaşlar ne oldu? Beyaz renkli üç numaralı rakama geldi ve beyaz buradan geçti değil mi? Beyaz buradan geçti. Peki beyaz maviden geçer mi? Mavinin içerisinde arkadaşlar beyaz olacağı için yani beyazın içerisinde mavi olacağı için geçer mi? Geçer. Bu demektir ki Orhan burada üç numaralı rengi de görebilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim Eda'ya. <clears throat> Tekrar tek tek bakacağız. Beyaz ışık ışını kırmızı zemine tutturuldu ve ne oldu? Kırmızı görünüyor. O zaman diyoruz ki burada bakın kırmızı zemin geldi. Kırmızı gözlükten geçti. Işın değil mi? Bu şekilde kırmızı gördü. Maviye geldi. Yani bir numaralı renge mavi gittiği için görebilir mi? Yani yansır mı? Yansımaz. Ne olacak burada? Siyah olacak. Yani diyoruz ki Eda kırmızı zemin içerisinde siyah bir bir görüyor. Okur mu? Okur arkadaşlar. Az önce ne demiştim? Okuyabilme şartı nedir? Farklı renkler olacak. Önemli olan bu. iki numaraya geldiğimiz zaman beyaz ışığı tuttuğumuz zaman burası kırmızı zemin kırmızıya gitti. Tamam. Sonra arkadaşlar ne oldu? Siyaha geldi iki numaraya. E burada siyah gidecek. Yani kırmızı zemin üzerine siyah görüyor. O zaman ikiyi de okur diyoruz arkadaşlar. Bakın burada da farklılık iki geldi gördüğünüz gibi. üç numaraya geldiğimiz zaman beyaz ışıktan dolayı zemin kırmızı gitti. Gözlükten geçer. Ve sonra beyaz ışık ne oldu arkadaşlar? üç numaraya geldi. Beyaz geri yansıdı ama burada kırmızının içerisinden geçerken ne geçecek o? Beyazın içerisinde kırmızı olduğu için kırmızı geçecektir. Yani burayı kırmızı görecektir. Komple zemini kırmızı göreceği için arkadaşlar o zaman üçü ne yapamaz? Okuyamaz. İkisinin de okuyabildiği gördüğünüz gibi ne var? bir numara var. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Orhan da Eda da bir numarayı okuyabilir. Bu yüzden cevabımız yalnız bir ile A seçeneği olur arkadaşlar. Dikkat edin, yine söylüyorum. Her ikisi de görür demiyor arkadaşlar. Her ikisi de okur diyor. Yani bunun şartı nedir arkadaşlar? Zemin ile zemin ile sayı ne olacak arkadaşlar? Farklı renkte olacaktır. Farklı renkte olmalı.
Şart budur. Eğer bunlar birbirinden farklıysa o zaman diyoruz ki o kişi oradaki rakamı ne yapabilir? Okuyabilir. Tamam. O yüzden yalnız bir doğru cevap A seçeneğini işaretledik. Evet, geliyoruz altıncı soruya. Hava sıcaklığının sıfır santigrat derece olduğu bir günde parktaki bir bankın tahtasını ellediğimizde demirine göre daha sıcak olduğunu algılarız. Şimdi bakın, hava sıcaklığı sıfır santigrat derece, yani soğuk. Bizim demiri soğuk hissetmemiz, tahtayı da sıcak hissetmemiz lazım. Ki zaten burada da tahtayı ellediğimiz zaman demire göre daha sıcak olduğunu algılarız diyor. Buradan hangi sonuç çıkar arkadaşlar? Demirin, hemen söylüyoruz. Demirin ısı iletkenliği, ısı iletkenliği tahtadan, tahtadan daha iyidir. Daha iyidir. Daha iyi olduğu için zaten biz demiri daha soğuk hissederiz. Veya tahtayı daha sıcak hissederiz. Dolayısıyla bunun nedeni arkadaşlar tahtanın öz ısısıyla alakası yok. Tahtanın ısı sığasıyla alakası yok. Tahtanın daha sıcak olması değil arkadaşlar. Burada hemen diyoruz ki T tahta, yani tahtanın sıcaklığı T demir. Demirin sıcaklığına nedir arkadaşlar? Eşittir. Bunu da söyleyelim. Tahtanın ısı iletkenliğinin demirinkinden az olması, evet bakın demirin ısı iletkenliği daha iyidir dedim. Bu doğru. Demirin daha soğuk olması, hayır, az önce söylemiştim. Tahta ve demirin sıcaklıkları aynı olacaktır. Dolayısıyla altıncı sorunun cevabı da ısı iletkenliğinden dolayı D seçeneği olacak. D şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz. Evet, geliyoruz testimizin son sorusu yedinci soruya. Dalga leğeninde K hizasından sabit frekansla, evet bunu hemen çizelim. Sabit frekansla doğrusal dalgalar oluşturarak deney yapan Ahmet, leğene üstten baktığında leğeni şekildeki gibi görüyor ve şu yorumları yapıyor. Yaptığı yorumlar burada. Ahmet'in yaptığı yorumların hangileri doğrudur? Şimdi biz bakalım. Burada dalga K'dan L'ye doğru ilerlerken arkadaşlar frekansı sabit. Şu denklemi yazabiliriz. Lambda çarpı F eşittir V. O halde diyorum ki frekans sabitse, bakın gitgide ne oluyor arkadaşlar? Tepe arası mesafe artıyor. Yani dalga boyu artıyor. Dalga boyunun artması için ne olması lazım? Hızın artması lazım. Hızın artması için de arkadaşlar ne olması lazım? Ortamın derinleşmesi lazım. Derinleşme gerekiyor. Neden? Derin ortam az yoğundur. Yoğunluk azaldıkça hız artar. Hız arttığı için de dalga boyu artar. Peki. Bakalım şimdi Ahmet neler demiş. Leğen L'ye doğru derinleşiyor. Evet bakın buraya doğru derinleşiyor diyor. Doğru. Dalgalar L'ye doğru gittikçe hızlanıyor. Evet aynı mantık. Derinleştiği için hızı artıyor. Bu da doğru. Dalgaların dalga boyu L'ye doğru yaklaştıkça azalır. Tam tersine dalga boyu da ne oluyor arkadaşlar? Bakın şekilden de belli zaten. Burası lambda bir, burası lambda iki ise lambda iki nedir arkadaşlar? Lambda birden daha büyük. O yüzden bu ifade doğru değildir arkadaşlar. bir ve iki doğru cevap olduğu için yedinci sorunun doğru seçeneğini de B şıkkı olarak işaretliyoruz.
Evet, böylece final yayınlarına ait final okulları tarafından yapılan T Y T deneme sınavı bir numaralı denemeye ait fen bilimleri testindeki fizik soru çözümlerini tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.